Herkese merhabalar, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tavada şipşak hazırlayabileceğiniz nefis kazandibi tatlısı hazırladım. Malzemeleri çok pratik, herkesin evinde olan malzemeler ve bir çırpıda hazırlayabileceğiniz hafif bir tatlı oluyor. Umarım sizler denedikten sonra beğenirsiniz. Hiç bekletmiyorum, hemen tarifimizin detaylarına geçelim.
Kazandibinin ilk olarak kuru malzemelerini ekliyoruz. 1,5 yemek kaşığı nişasta, 1,5 yemek kaşığı un, şöyle 2,5 su bardağı süt ve 1 çay bardağı toz şeker. En son vanilyasını ekleyeceğim ocağı kapatmadan önce. Bir de yumurtamızın sarısı var. Hemen onu ekleyelim.
Kazandibinin muhallebisini bu şekilde hazırlıyoruz. Şöyle bir çay kaşığı kadar da vanilya ekliyorum içerisine, vanilya şekeri. Ardından böyle göz göz olduktan sonra ocağımızın altını kapatıyoruz artık ve bir kenara dinlenmeye bırakıyoruz. O esnada da kazandibinin karamel kısmını yapacağız. 2 silme yemek kaşığı, tepeli değil, pudra şekerini tavamızın alt tabanına alalım ve çok kısık ateşte hiç karıştırmadan pudra şekerinin karamelize olmasını sağlayalım. Hiç karıştırmıyoruz. Bu çok önemli ve kısık ateşte olması gerekiyor ki şekeri yakmayalım. Gördüğünüz gibi böyle çok açık bir kahverengi rengini aldıktan sonra hazırladığımız muhallebiyi üzerine dökeceğiz. Çok fazla yakmayın. Zaten muhallebiyle birlikte de kaynayacak. O esnada kömür gibi olmasın, tadı acı olmasın. Muhallebiyi de dökmeden önce şöyle bir güzel karıştırın ki kabuklanmalar olduysa onların da önüne geçmiş olursunuz. Çok kısık ateşe aldım. Hatta birazdan en ufak göze alacağım ve kenarlarından mutlaka kontrollü bir şekilde böyle tavayı çevirerek kaynatmalısınız ki ortası çok fazla karamelize olup kenarları beyaz kalmasın. Özellikle kenar kısımlarının güzel kabuk tutması gerekiyor, diplerini tutması gerekiyor. Ufak göze aldıktan sonra videoda da görmüş olduğunuz gibi kenar kısımlarından böyle şekerler taşmaya başladığında aslında kıvamı olmuş demektir. Bu bize sinyal veriyor. Böyle bir spatula ile kaldırdığınızda dibi hafiften tuttuysa tamam, artık onu kenara alıyorsunuz ve soğumaya bırakıyorsunuz. Kazandibi oda sıcaklığına geldikten sonra buzdolabına kaldırılır ve 3 saat, en az 3 saat boyunca dinlendirilir.
Dinlenen kazandibimizi hemen dilediğiniz büyüklüklerde bıçak yardımıyla keserek sarabilirsiniz. Kullanmış olduğum tava yanmaz yapışmaz 26 santim çapında bir tava. Sizler de bu ölçülere bakarak yapabilirsiniz. Bıçağı çok dikkatli bir şekilde kullandım, tavaya zarar vermemesi için. Hatta kesilmeyen dilimler vardı. Onları da böyle spatula ile tekrardan geçtim. Çünkü tavamıza zarar vermeyelim bu işlemi yaparken. Çelik bir tava değil, böyle yanmaz yapışmaz bir tava kullanırsanız çok daha iyi olur sunum aşamasında muhallebinizi sararken. Görmüş olduğunuz gibi tatlımız çok kısa sürede aslında hazır oldu. Çok pratik malzemelerle umarım sizler de denedikten sonra beğenirsiniz. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Şöyle hemen kıvamına bakıp videomu sonlandıracağım. Bugünlük tarifimizin ve videomuzun sonuna geldik. Yeni videolarda, yeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Eğer kanalıma abone değilseniz de sağ alttaki abone ol butonundan kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde, yeni videolarda tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.